Merhaba arkadaşlar, Kısa ve Net Coğrafya kanalında onuncu sınıflar için sayfa doksan altıda bulunan çalışma yaprağı etkinliğini cevaplandırıyoruz. Bu etkinlikte bizden yeryüzü şekillerinin oluşmasında aşınım ve birikim süreçlerini aşınma, birikme, çözünme, alüvyal ve karstlaşma kavramlarını kullanarak anlatmamız isteniyor. Değerli arkadaşlar, ben bu kavramları kullanarak bir metin oluşturacağım. Dilerseniz metni olduğu gibi kullanabilirsiniz ya da bir kısmını değiştirerek kullanabilirsiniz. Yeryüzü şekillerinin oluşmasında iç etkenler dediğimiz volkanizma, depremler ve orojenez ile birlikte dış etkenler dediğimiz rüzgarlar, sular ve buzullar etkili olmaktadır. Bu dış etkenler yani sular, buzullar ve rüzgarlar kayaçları, taşları fiziksel ve kimyasal olarak çözündürürler, parçalarlar, aşındırırlar arkadaşlar. Aşındırdıkları, parçaladıkları malzemeleri gücünün azaldığı yerde ise biriktirirler. Böylece hem kayaçları aşındırarak hem de malzemeleri biriktirerek aşınım ve birikim şekillerini oluştururlar. Bu sürece bir örnek verecek olursak akarsular yataklarını hem fiziksel hem de kimyasal olarak aşındırırlar ve bir aşınım şekli olan vadileri oluştururlar. Daha sonra kopardıkları parçaları eğimin azaldığı bir yerde biriktirerek, örneğin dere yatağının içerisinde biriktiriyorsa ırmak adalarını ya da bir denizde biriktiriyorsa kopardığı parçaları delta ovalarını oluşturur ve böylece hem aşınım şekli olan vadiyi hem de birikim şekli olan deltaları oluşturmuş olur. Akarsuların dışında rüzgarlar da örnek verebiliriz arkadaşlar. Rüzgarlar kayaçların alt kısımlarına çarparak, oyarak, aşındırarak mantar kaya dediğimiz şekilleri oluştururlar. Kopardıkları kum taneciklerini uygun koşullarda biriktirerek barkan dediğimiz ya da kumul dediğimiz kum tepelerini oluştururlar. Bazı bölgelerde ise arkadaşlar kimyasal tortul kayaç dediğimiz suyla temas ettiğinde eriyen, suyun durgunlaştığı yerde ise dibe çökerek biriken kayaçlar vardır. Bu suların bulunduğu yerlerde mağaralar, sarkıtlar, dikitler, travertenler gibi karstlaşma sonucu oluşan şekillerde bulunmaktadır.
doksan altıncı sayfa için böyle bir metin yazmamız yeterli olacaktır. Verilen kavramları kullanarak metnimizi oluşturduk arkadaşlar. Sizler isterseniz aynısını kullanabilir ya da bazı yerlerini değiştirebilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.